Her şeyin anahtarının Allah'ın elinde olduğunu bilmeyenler işini başkalarının eliyle çözdürmeye çalışıp bu bataklığa düşüyorlar. Peki her şeyin anahtarının Allah'ın elinde olduğunu bilmemek, yani bu vahdet şuurunu bilmemek ne demek? Zaaf-ı iman demek. Halbuki herkesin ayağını öpmek yerine bir sultana itaat etmenin rahatlığını bilseler, Allah Allah, mücadele şekilleri de değişir değil mi? Her şeyin sahibine kulluk etmeyen her şeye kulluk etmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü her şeye ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacın olduğundan her şeyin sahibine kulluk etmezsen her şeye kulluk etmek zorunda kalır. Bir insan tek başına ibadet yapıyorken riyaya düşebilir. Bir insan kalabalıkların içindeyken riyadan arınıp ihlas sahibi olabilir. Demek riya dediğin mekanla ve zamanla ilgili bir şey değil. Riya dediğin Allah'la ilişkinle ilgili bir şey. Yani bir insan riyakarsa yalnızken de riyakar. Bir köpek gördüğünde de riyakar. Bak bir adam riyakarsa yolda bir bebek görüp onu sevsin, onu da riyakarane sever. Bakarsın ki böyle aa bu hiç fıtri bir şekilde sevmiyor çocuğu dersin. İçinden gele gele sevmiyor bu çocuğu dersin. O yüzden çözümü çok temelden alınması gereken bir hastalıktır.